Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine karlılığı incelemeye devam edeceğiz. Burada FinTable'ın radar uygulamasını kullanacağız. Biliyorsunuz ki çok fazla şirket var. Ve bunları bir belli bir e, filtrelemeden geçirmeden hepsini inceleyebilmemiz çok zor. Ve biz de burada e, yine BIST yüz içerisinde olmasını istiyoruz ve birkaç tane parametre ekleyeceğiz. Özellikle net dönem karının yine aynı şekilde pozitif olmasını isteyeceğiz. Dolayısıyla buraya bir yazıyorum. Çeyreklik net dönem karının bir olmasını istiyoruz. Yine aynı şekilde bir yazıyorum. Net kar marjı yine aynı şekilde bir olsun diyoruz. Eksi olan çıkmasın. Bir önceki yıla göre de yani çeyreklik olarak da artırabilsin kar marjını. Daha sonra buraya ne ekleyebiliriz? Yıllık net kar değişimi de bir olsun istiyoruz. Çeyreklik net kar değişimini de bir yapalım. Sonuçları göster dediğimizde karşımıza dokuz tane şirket çıktı. Biz buraya neleri ekledik? Şuradan başlayalım. Net dönem karının pozitif olmasını istedik. Net dönem karının çeyreklik olarak pozitif olmasını istedik. Net kar marjını çeyreklik ve dönemsel olarak e, artı olmasını istedik. Yıllık net kar değişimi ve çeyreklik net kar değişimini de pozitif olarak görmek istedik. Burada yıllık net kar değişimini yüksekten düşüğe doğru sıralarsak bu şirketler karşımıza çıkıyor ve dokuz tane BIST yüz içerisinde şirket olduğunu görüyoruz. Burada filtrelemeyi şöyle de yapabiliriz. Şayet daha fazla görmek isteyen varsa BIST yüzü kaldırırız ve tüm şirketler arasında göster dersek ve burada da yıllık net kar değişimine göre sıralarsak elli sekiz tane şirket çıkıyor. Ama yine ben BIST yüz içerisinde şöyle göstermeyi tercih ederim. Hatta BIST otuza kadar düşürürsek şöyle yapalım. beş tane şirkete düşüyoruz. Karlılığa göre sıraladığımızda, net kar değişimine göre yıllık olarak sıraladığımızda ise böyle bir tablo var karşımızda. Tabii ki bu şirketlerin gelecekte ne yapabileceği, neler e, olabileceğini bizler de bilmiyoruz. Sadece e, yatırımcısı olmasın, yatırımcı olmayı düşündüğünüz şirketlerin e, en azından genel durumları ile ilgili bir fikir edinmiş olursunuz. Fikir edinmenize yardımcı olmuş oluruz. E, bizler burada al-sat tavsiyesi vermiyoruz. Sadece şirketlerin e, bu parametreler ışığında görünüşünü sizlere sunuyoruz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. BIST yüz içerisinde dokuz tane bu parametrelere sağlayan şirket olduğunu görüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.